Ama halkın portakalı var.
İslam düşmanı sanatçı bozuntusu İlyas Salman, küstah açıklamalarına bir yenisini daha ekledi. Her fırsatta İslam'a saldırmayı gelenek haline getiren soytarı Salman, Posta gazetesine verdiği açıklamalarla İslamiyet'in değerlerine hakaret etti.
Otele gittim, şu şiiri yazdım o kız için. Aynı
Yakın zamana kadar FETÖ'cü olduğu ortaya çıkan Türk solunda yazılar yazan şarlatan İlyas Salman, Bostancı Camisi'nden çağırıp vaaz verir misin deseler gidip Komünist Manifesto'yu Arapça okurum dedi.
yaşamın içerisinde kulaç atarak öğrenmekle.
İslam düşmanı soytarının bu açıklamaları toplumun büyük kesimi tarafından tepkiyle karşılandı. Halkın değerlerine hakaret etmeyi görev addeden İlyas Salman, bu milletin hafızasına İslam düşmanlığıyla kazındı. İlyas Salman 2010 yılında Müslüman olmadığını, İslam'ı kabul etmiyorum sözleriyle ilan etmişti. Salman aynı açıklamasında AK Parti'ye oy veren %47'lik kesme aptal diyerek hakaret etmişti.
Hani asılı cesedine bakıp da hem güler hem ağlarız ya. Oysa bir
Salman şarlatanı 2012 yılındaysa Antalya Film Festivali'nde yaptığı konuşmada anayasa referandumuna evet diyen vatandaşlara sığır diyerek alçak yüzünü kameralar önünde sergilemişti.
Şimdi bu ülkede bir referandum yapıldı. Anayasayla ilgili. %42'ye %58 çıktı. %42 namuslu insan varsa bu ülkede, yan yana gelirlerse %58'lik sığırı gayet güzel güderler.
Şarlatan Salman okullarda din dersine de karşı çıkarken yine Müslümanlara hakaret etti.
Dün akşamdan beri düşünüyorum. Bu zorunlu din dersi nedir? Çocuklarımızın kafasını dini gericilikle, yobazlıkla, softalıkla doldurup fakirlik de zenginlik de Allah'tandır diyecekler. Biz sadece Aleviler için değil, bütün ülke için zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyoruz.
İlyas Salman kamuoyunun gözü önünde İslam'a ve Müslümanlara hakaret ediyor, bununla da yetinmiyor, ülkesinin yarısına da hakaret üstüne hakaret yağdırıyor. Bu durum karşısında Cumhuriyet Savcılıkları ise henüz harekete geçmiş değil. Oysaki Türk Ceza Kanunu açık. Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesinde aynen şöyle yazıyor. Madde 216-1. Halkın sosyal sınıf, ırk, din, mezhep veya bölge bakımından farklı özelliklere sahip bir kesimini, diğer bir kesimi aleyhine kamunun güvenliği için tehlikeli tarzda kin ve düşmanlığa alenen tahrik eden kimse, 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır.
2. Halkın bir kesimini sosyal sınıf, ırk, din, mezhep, cinsiyet veya bölge farklılığına dayanarak alenen aşağılayan kişi 6 aydan 1 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. 3. Halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri alenen aşağılayan kişi, fiilin kamu barışını bozmaya elverişli olması halinde 6 aydan 1 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Akit Haber olarak biz de haklı olarak soruyoruz. İslam ve halk düşmanı bu soytarı hakkında ne zaman soruşturma açılacak? Bu alçak ne zaman yaptıklarının hesabını verecek?